Ne bu kadın ya? İyi günler kardeşim. İyi günler. Ee, biraz önce buraya böyle esmer, uzun saçlı bir bayan girmişti. Ne zaman çıktı? Yo yanlışımız var. Buraya öyle de girmedi. Nasıl girmedi? Kendi gözlerimle gördüm. Eyvah. Ben dolandırıldım, ben soyuldum, tofaya geldim. Ne oluyor da abi? Kardeşim, kadın taksi parasını vermemek için ben eczaneye bir uğrayayım. Birkaç bir şey alacağım, geleceğim dedi. Sonra gelmedi. Ya bu memleket bozulmuş ya. Bu memlekette babana bile güvenmeyeceksin. Sağ ol kardeşim, sağ ol. <laughs> oh. Yılların taksicisi. Kurt taksicisi Sinan. Tufaya geldin oğlum, tufaya yaşlanıyorsun, yaşlanıyorsun. Ne olacak şey değil ya. O ne ya? Bebek. Ve <laughs> beni de bırakmayacağım ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım şimdi? <laughs> <laughs> Buyurun çaylarınız. <laughs> içtikçe beni hatırlayınız. <laughs> Sağ ol Ali Kemal. <laughs> Sağ olasın kardeşim. Taksiniz hemen geliyor, İyi günler. Melahat Hanım sıra sizde. Menekşe sokak 25. Hemen gidiyorum. Hayırlı işler Melahat Hanım. <laughs> Kolay gelsin. Sağ olun. Hayırlı işler. Teşekkür ederim. Çocuklar, nasıl? nasıl? Selamun aleyküm arkadaşlar. Abi, hayırdır? Bu arkadaş kim? Yeni taksici mi? Dalga geçme Murat. Sinan, nereden çıktı bu bebek? Hocam, hiç sorma. Taksiye bırakıp kaçtılar. Hayda. Yeme bizi Sinan abiciğim. Allah bilir kimden peydalladın onu. E ne diyorsa çapkın adamsın sen. Saçmalama be. Her çocuğun babası ben olmak zorunda mıyım? <laughs> Nuri Baba, şerefsizim. Bu çocuğun üretiminde en ufak bir katkım yok benim ya. Ne olacak şimdi? Bilmiyorum ki hocam. Maşallah. Ne güzel bebektir. Bak ne güzel gül ya. Gıdi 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 Seyit, çok mu sevdin? Al koçum senin olsun. Hayırlı evlat olur inşallah. Öyle güle büyütürsün. Maytap mı getirsen? Nasıl bakıyorsun ben? Al et sen. Murat, bu çocuğun avukat bir babası olmalı. Al koçum, çok yakışır sana. Olmamalı abi, olmamalı. Olmamalı. Abi. Şey. Hocam, çok yakıştı. Tam bir takım oldunuz hocam. Bak sen daha önce çocuk da büyüttün. Hadi, hadi hocam. Kurban olayım. Bana üç tane yetiyor. Sen otur oturduğun yerde. Otur oturduğun yerde. <laughs> Nuri Baba, sen Mert'i tek başına büyüttün. Bunu da büyütürsün ha ne dersin? Saçmalama Sinan. Olmaz böyle şey ya. Götür karakola bırak onu. Oradakiler çaresine bakarlar. Karakol mu? Ben hiç düşünmedim bunu. Delikanlı, hakikaten gelmişsen de karakola... Ağlama ama. Karakola gidelim ha. Hadi salla amcalara. El salla. Biz karakola gidelim alesin. Tamam. Sinan oğlum biz bu bebeğin kaydını alalım. Tamam komiser. Çocuk esirgeme kurumuna haber verin. Tamam komiser. Oradan cevap çıkana kadar da bebek birkaç gün sizin evde kalsın. <laughs> Üzdüm. <laughs> Komiserim bence burada kalsın. Şurada köşede bir yerde. Zaten baksanıza çok uslu. Ağzı var dili yok bir. Bunun mu ağzı var dili yok? <laughs> Yok, aslında vallahi çok efendi, çok sessiz. Bir anda sizi görünce numara yaptı, şımardı yani değil mi? Düşüş <laughs> bakayım. Olmaz evladım, zaten biz burada bakamayız çünkü. Karakolda nasıl bakarız? En iyisi cevap çıkana kadar, sen götür karın birkaç gün bakıver, tamam mı? Karın? Baksın. Madem siz öyle diyorsunuz komiserim, ne yapalım? Kalk hadi bebek. <laughs> Bakın size kimi getirdi. Abi! Annenden çıktı ya. Ya bugün bunu takside unutmuşlar. Ben de karakola götürdüm. Komiser baba dedi ki bir iki <laughs> gün sizde kalsın. Biz sonra tekrar alırız dedi. Ben de eve getirdim. <laughs> Yok devenin pabucu. İnsan çantasını unutmuyor takside. Nerede kaldı ki çocuğunu? Söyle bakalım kimden peydahladın bunu? Söylesin ha. Kimden peydahladın bunu? Dur, saçmalamayın ya. Ne peydahlaması ya? Sabahtan beridir bir peydahlama yapı gidiyor. Niye peydahlayacağım? Vallahi kimseden peydahlamadım. Gülübük sen söyle ben peydahlayıcı mıyım da peydahlayayım da peydahlattırayım da peydahlayayım da nedir yani? Kızım aklını karıştırıyor bu üçkağıtçı senin inanma. Metresi hamile kaldı getirdi çocuğu kaldırdı bunu attı işte. Kaygana ne metresi ne santimetresi ne kilometresi bırakın bu komple ayaklarını bana yapmayın bu numaraları. Sinan sana son kez soruyorum bu çocuk senden mi değil mi? Ya Gülübük vallahi benden değil ya vallahi değil. İlk defa elin kolun dolu geldi neve, onda da piçini getirdin. Aha <laughs> bak gözleri aynı sen. Hakikaten de senin gözlerine benziyor baba ya. Sus oğlum sen de yangına körüze gitme saçmalama. Nesi benziyor ya? Ne alakası var ya? Sinan bunun gözleri aynı sana benziyor ya. Ya utanmadın mı sen benim üstüme gül kokluma ya? Utanmadın mı? Yapma gülü günahıma girme. Esas günaha giren sensin. O günahtan da bir çocuk yapmışsın işte. Bana ne ya ben kardeş falan istemem. Miras bölünmesin. Oğlum ne diyorsun sen saçmalama ne mirası ne bölünmesi neden bahsediyorsun Yok. sen? Allah seni bildiğin gibi yapsın. depol gitsin. Ananın provokasyonlarına gelme. Ben nereye giderim bu çocukla ya? Artık ben seninle uğraşamıyorum. Yok gülüm bir ya, plan. Defol gitsin. Bu çocuğun da kimden peydahladıysan bana git. Yürü. Bir daha da gelme buraya. İyi akşamlar Kemal. Sinan abi. Yavaş ol. Ha gecenin bu vaktinde elinde avuşakta ne yapıyorsun? Biz akşam yemeğinden sonra bebekle beraber hazmetmek için bir yürüyüşe çıkalım dedik. Tam buradan geçiyorduk. Hadi Ali Kemal'e uğrayalım, bir çay içelim dedik. Saptırık! Ne işim olacak? Gülübük evden kovdu beni. Çocuklarım zannetti, evden kovdu. Yapma ya. Yaptım bile. Ne yapacaksın peki şimdi? Elin daha bu uşakla. Nasıl bakacaksın? Gülübük nasıl bakacaksın? Birlikte bakacağız. Sinan ne ben? Ne anlarım bebek bakmasından da? Sus, uzatma. Kalk çabuk. Ya su ısıt. Çocuğa mama yapmam lazım. Çabuk. Yürü! Oy! Oy! Yürü bakalım bebek. <laughs> Yürü bakalım. Éh. Çabuk ol! Bir de ana. Danalar girdi. Sen <laughs> abi. Uyudu uyudu. Tamam. Uyudu. <laughs> Ali Kemal. Bu koku ne böyle? Sen insani bir faaliyette mi bulundun? fasulye mi yedi? Tövbe tövbe! saçmalama Sinan abiciğim. Ha bu koku bu uşaktan geliyor da inanmasan kokla köpekten. Ya bu kadar küçük çocuktan bu kadar koku nasıl çıkıyor? Ali Kemal, bunun altını temizlememiz lazım. Temizle bakayım. Ne? Hayatta ben temizlemem Sinan abiciğim, sen temizle. Oğlum saçmalama. Benim benim böyle işlere yatkın değildir. Bak sen ortalığı ortalığı temizliyorsun. Temizlik işlerinden anlarsın. Temizle şunu çabuk. Boşuna nefesini tüketmesin ana abiciğim. Temizlemem. Alacağın olsun Ali Kemal. Bunun hesabını soracağım senden. Dur bakalım bebek. Altını benim temizlemem lazım. Sakın uyanma. Ver. <gülüyor> <gülüyor> ben sıra temizliyim şunu. Nasıl bu Şöyle mi takılıyor? Tertemiz oldun çocuk. <laughs> bu nedir Ali Kemal? Sen onu temizledin, o da seni temizledi daha. Günaydın arkadaşlar. Günaydın baba. Günaydın, Günaydın abi. Nuri Bey. Dedesinin kuzusu <laughs> değil mi bu? Dedesinin. Şinan. Bu bebeğin gene ne işi var oğlum burada? Hani karakola götürecektin? Götürdüm baba. Ee? E, karakoldaki komiser abi Sinan oğlum dedi çocuk esirgeme kurumundan haber gelene kadar bir iki gün bebek sende kalsın dedi. Ben de aldım bebeği eve götürdüm ama benim kaynana şanzıman e, benim gülübeyi dolduruşa getirmiş. Çocuk Sinan'ın çocuğudur demiş. Beni evden kovdular baba. Allah Allah. Ay ben hiç böyle şeyi görmedim. Ayol insan kocasına güvenmez mi hiç? Aa, adamın kocası Sinan olursa güvenmez. Bu yok mu bu? Her şey beklenir bundan. Helal olsun Osman Aga. Harca beni harca. Alo. Buyurun efendim Akasya Dura. Tabii adresi alayım efendim. Tamam efendim. Araba hemen geliyor. Teşekkür ederim. Melahat Hanım sıra sizde. Öyle mi? Şakrak Sokak numara altı. Tamam Nuri Bey. Gucuk kucuk. Hoşça kalın. Hoşça kalın Melahatırım. Sinan, olmaz böyle bir oğlum ya. Sefil olacak bu bebek burada. Osman Aga, tut bakayım şunu. tut abi, olmuyor acaba? Tut, tut. Dur, dur. Nuri Baba ya. Nuri Baba ya, kurbanın olayım. Şu Gülübik'le bir konuşsan, sana inanır, güvenir, ne olur ya. Tamam, konuşurum oğlum. Allah razı olsun baba, ver öpeyim. Tamam, bırak elimi ya. Allah Allah. Sağ ol baba. Buyurun efendim, Akasya Dura. Buyurun komşu, Mehmet'im. Aa, çok iyi. Tamam efendim, hemen gönderiyorum. Merak etmeyin. Ne olmuş baba? Hadi hadi, yırttın gene. Annesi çıkmış bebeğin ortaya. Hadi hemen koş, götür çocuğu. Baba harikasın ya. Allah razı olsun. Allah! Koş gel. Ver bebeği Götürme be. Biraz daha bende dursun. Adam olur mu? Karakoldan çağırdılar. Anasını bulmuşlar. Ver şunu, ver şunu. Yeni bardağını Ağlama, ağlama. Baksana diye de. <laughs> hadi görüşürüz, hoşça kalın. Hadi. Ben şu ileride sağlayacağım. Tamam efendim. Buyurun. Teşekkür ederim. Hayırlı işler. Sağ olun. Gülbin kızım, annenin dolduruşuna gelme. Yuvanı yıkarsın, hem sana yazık olur hem Sinan'a. Boyun altında kalasıca. Gitmiş metresinden bir de çocuk beydahlamış. Sen de diyorsun ki şimdi Nuri Baba evliliğini kurtar. Ya evladım akıllı ol biraz Allah aşkına ya. O bebek Sinan'dan olsa senden önce ben öldürürüm Sinan'ı. Ha öyle bir şey yapsın. İlk ben öldürürüm yengeciğim Sinan abimi. Siye yanlış yapmasına müsaade etme yenge. Şimdi bu çocuk Sinan'dan değil mi diyorsunuz? Değil tabii. Anası getirmiş, arabaya bırakmış, kaçmış. Hepsi şahit kızım. Doğru Gülbin abla, ben de şahidim. Sinan, suçsuz Gülbin. Ayrıca kadın çıktı ortaya, şu anda karakolda. Hadi gel gidelim istersen beraber. Ay ne oluyor evladım? Bir sorun oldu efendim. Ben şimdi hemen bakıyorum. kardeşim. Sen ne biçim insansın? Ne biçim annesin? İnsan el kadar bebeği taksiye bırakıp kaçar mı ya? Aklım çok karışıktı. Ne yaptığımı bilmiyordum. Çok pişmanım. Allah Allah. Tamam Sinan. Kızcağız zaten kötü durumda. Bir de sen varma üstüne. Komiserim iyi diyorsun, güzel diyorsun da... ...bu kadıncağız yüzünden benim evliliğim, yuvam yıkılıyordu. Gülbük bebeği benim gayrimeşru çocuğum zannetti. Beni evden kovdu. Ben de gittim gece taksi durağında uyudum ya. Sinan. Gülbük. Senden şüphelendiğim için çok özür dilerim. Beni affedebilecek misin? Affetmek mi? Sen ne yaptın da ben seni affedeceğim Gülübük'cüğüm? Ne yapayım? Canım karım oh, oh. Gördün mü kızım? Ben sana demedim mi senin kocan suçsun diye? Ay, aslansın sen Nuri Baba ya! Nuri Baba var ya sen babaların en babasısın ha! <gülüyor> <gülüyor> tamam, tamam! o oh. tamam Allah Allah! <laughs> Maalesef arıza motorda efendim. Tamir uzun sürebilir. Ben seni bir taksi çağırayım. Üf. Peki tamam, çağır bakalım. मेरी मिला था ना